Katil sorarsa ben ne diyeceğim Cafer abi?
Doğrusunu söyleyeceksin aslanım. Sakın kıvırma. Doğrar vallahi ikimizi de.
Açıktan götürüyor adam.
Katil indirecek bir gün beynine darbe gibi bu muhtarayı.
Hepimizi yakacak Cafer abi. Korkuyorum valla.
Öteceksin aslanım. Ha, bizim bunda bir suçumuz yok. Zorla götürüyor adam.
Niye bana söylemediniz demez mi katil abi?
Söyleyemedik. Söyletmedi. Baskı yaptı bize. Ne yapalım? Emir kuluyuz biz de. Duydun mu penguen?
Duydum abi.
Ha, ona göre. Bizde yalan yok.
Sen uyma arkadaşlarına kızım. Öğretmenini dinle. Derste konuşulmaz.
Konuşmuyorum anne.
Aferin.
yirmi üç Nisan bugün. Neşe doluyor insan.
Mayıs geldi aptal. Kapa çeneni. İyi ki bunlardan görerek bir şiir ezberledin yarım yamalak. İyi günler.
İyi günler. Nerede kocan?
Nerede kocan, iyi günler, iyi günler.
Fazla konuşma bakayım sen. Ah geldi geldi.
Ah geldi. Buyurun buyurun.
İyi günler. Buyurun.
Nerelerde gezdin yine?
Ne gezmesi efendim? İşte saat dakikası dakikasına vallahi.
Sen erken de gelsen o söylenecek canım. Kapıcıyız ya biz.
Ne dedin?
Yok bir şey yok. Hadi Gül geç kalma.
Pek uzadı senin dilin son günlerde yine.
Sultan Hanım akşam yemeğe çağırıyor bizi Gül.
Aman nasıl oldu?
Baban Halil şehirden vazgeçti ya, barışmışlar.
Ha.
Hı, hadi kızım Allah zihin açıklığı versin.
Nasıl, düzeltebildin mi biraz dersleri?
İyi günler.
İyi günler.
Düzeltecek inşallah. Cenap amcasıyla bugün derse başlıyorlar.
Aa maşallah. Cenap Bey de böyle kaç kişiye birden ders veriyor.
Azam apartmanın fahri öğretmeni oldu.
Her konuda bilgi sahibi maşallah efendim. Siz de biraz yararlansanız hiç fena olmayacak.
Allah Allah. Bana ne öğretecek efendim? Üstümüzdeki sapık gibi öpücük derslerimi alacağım. Laubali olmayalım fazla. İşine bak sen. Hah. Al şunları da Nisan ayından yakıt borcu. Şükrü Bey'le o üç kağıtçı Sedat'a ver. Bugün ödenecek, tamam mı?
Tamam efendim, baş üstüne.
Mutlaka al parayı. Almadan gelme.
Duydunuz mu Cafer Bey?
Duydum efendim, baş üstüne.
Buyurun kapıcı kapıcı.
Eyleme mi katılmış o Alaman bozuntularının yeğeni?
Yok canım, salaklığından. Ne eylemi? Sarıgazi'den arkadaşlarıyla Bahar Bayramı'na gidiyoruz diye gitmişler. Bir Mayısçıların ortasına bulmuşlar kendilerini. Yemişler copu.
Ay.
Oh iyi olmuş. Burada mı o?
Burada kalıyor amcasının yanında.
Polis falan arıyor olmasın?
Yok canım, polis ne yapacak onu? Kırmış kafasını.
Ay ay.
Yallah.
Feci.
Ayla Hanım girer misiniz içeri lütfen?
Niye öyle bakıyorsunuz efendim, yiyecek gibi bir şey mi oldu?
Daha ne olacak efendim? Rezalet! Sabahlıkla çıkmışsınız kapıcının karşısına, söylediğiniz şeye bakın. Cenap Bey'den ders alacakmışım.
Keşke verse de alabilseniz.
Ne dersiymiş o?
Adab-ı muaşeret.
Hoşt! O kim oluyormuş? Kiracımızdan adabı muaşeret öğreneceğiz artık.
Öğrenin biraz efendim, yontulursunuz. Bir kadınla nasıl konuşulur, nasıl eli sıkılır, hatırı sorulur.
Ayla Hanım, sözlerinize dikkat edin lütfen. Odun yok sizin karşınızda. Yontulacakmışım. Bakın büyük hanım uyuyor. Vallahi hatır matır dinlemem. Avazım çıktığı kadar bağırırım vallahi.
Başka bir şey bilmezsiniz ki zaten. Ah, kızım. Aa, aa, hasta mı oldun sen? Aa, öyle melül melül bakıyor. Ateşi var bunun babası.
Efendim? Babası mı dediniz?
Evet efendim, ateşi var dedim. Veterinere götürmek lazım. Hayvan hastanesine.
Ben ona şimdi iki damla öksürük şurubu veririm, bir şeyciği kalmaz. Siz soruma cevap verin efendim. Babası mı dediniz?
Evet efendim dedim, kedi babası.